Hallettin mi işini?
Ha yıkadım.
Çok çabuk geldin Enes.
Ne alaka oğlum?
Yıkamadın değil mi ellerini yine?
Oğlum yıkadım, mal mısın, görmüyor musun?
Aga şu tuvaletten çıktıktan sonra ellerini yıka diyor.
Oğlum Allah çarpsın yıkadım.
Ya yalan söyleme ya.
Kokla.
Ya abi ben elini yıkamayan adamla ben oturmak istemiyorum ya.
Vallahi kokla. Yemin ederim yıkadım lan.
Yalan ya. Hep yalan, hep yalan ya.
Oha. Nasıl anladı o? Elimi yıkamadığımı. Aa. Gel şuraya otur, anlatacağım sana, dur. Otur bekle. Ne anlatıyorsun sen?
Bak şimdi. Genel müdür idari işlere bakıyor. Tamam mı? CEO yönetim kurulunda zaten. Sen şimdi diyorsun ki adam hem genel müdür hem CEO olamaz, olamaz.
Oğlum adam beni aradı dedi, genel müdür aradı dedi.
Türkiye'de öyle bir şirket yok.
Ben CEO'yum da dedi. İkisi aynı şey.
Yok, imkansız ya. O adam bak, o adam seni ya kandırıyor ya da kendi bilmiyor.
Genel müdür CEO aynı şey demek. Bilmiyorsun ya. Bilmeden gelmişsin buraya.
Ya bak yapma. Harbiden adam gibi bir şey tartışalım diyorum.
Vallahi arayacağım adam.
Sen hakaret ediyorsun şu anda, farkında mısın? Genel müdürle CEO tamamen farklı şeyler. Pardon, genel müdürle CEO farklı mı? Aynı şey.
Ben farklı diye biliyorum.
Aynı değil mi?
Ne oldu? Ne oldu? Farklı, kabul et.
CEO İngilizcedir, genel...
Farklı.
CEO yok, CEO genel müdürün daha üstü oluyor.
Heh, yönetim kurulunda oluyor. Bak ne oldu?
Yok aynı değil.
Ya hacı kabul et artık ya. Vallahi tartışmayacağım. Gerçekten tartışmayacağım.
Oğlum mal mısın sen?
Ya en ufak bir konudan ya. Gel.
Aynı değil mi ya?
Ben farklı diye biliyorum. Hani CEO çünkü daha üstü oluyor.
E niye gitti şimdi o? Of.
Oğlum metrobüs uzak. Bak adam da metroyu tarif ediyor.
Metro nerede?
Metrobüse 20 dakika yürürsün.
Metrobüs daha yakındır değil mi?
Bak hayır. Metrobüs buradan 20 dakika yürüyorsun. Salaklık yapma. Metroya bin adam gibi karşıya geçeceksin, geç.
Oğlum aptal mısın? Metrobüsle gidiyoruz biz eve salak.
Ya oğlum metrobüs uzak, buraya uzak. Tamam normalde binersin de buraya uzak ya.
Bana bilmiyoruz ki, nereden bileceksin uzak olduğunu? Gittin mi hiç?
Oğlum karşıya geçeceksin ya. Karşıya geçmek için en mantıklısı metro Marmaray.
Metroya git.
Adam da metroyu.
Oğlum metroyla nereye gidiyorsun? Metrobüsle 5 dakikada gideriz.
Vapur da olur, metro da olur.
Vapur ol.
Adam metrobüsü bilmiyorum neden? Çünkü karşıya geçmek için metrobüs kullanmıyor.
Sen biliyor musun metrobüse? Hiç gittin mi metrobüse?
Gittim.
Nerede gittin?
Uzak, ta boğayı geçiyorsun ya.
Tamam git. Git bugün de git.
Ya gerizekalıya bak ya. Sen karşıya geçmek için buradan metrobüse 20 dakika yürür müsün?
Yok yürümem.
Mal işte, mal.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey var mı? Özür dilerim.
Mal mısın lan?
Pardon, özür dilerim. Yanlışlıkla şey yaptım ya. Biraz uzatmışsınız da ondan.
Oğlum yürü işine, mal mısın ya? Kamil'i gördün değil mi?
Haberlerini gördüm.
Hazır mısın?
Hazır mı? Ellerini yıkadın mı?
Yıkadım tabii oğlum.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi yıkadım.
Çok çabuk geldin ve ellerini yıkamamışsın henüz.
Oğlum tuvalete giden ellerini yıkamaz mı?
Şu tuvaletten çıktıktan sonra el yıkama alışkanlığını kazanamadın. Kaç kere diyorum sana, değil mi?
Oğlum tuvalete giden elini yıkamaz mı?
Kaç kere?
Mal mısın?
Yıkamadın, yıkamadın, yine yalan söylüyorsun.
Lan vallahi yıkadım.
Ya yürü git, ben gidiyorum.
Oğlum nasıl anladı elimi yıkamadığımı? Şaka ya. Gel ya. Lan geçen bir arkadaşla buluştum, Karadenizli çocuk. Bayburtlu zaten.
Nereli?
Bayburt.
Bayburt Karadeniz mi?
Nereli kanka?
Karadeniz'e kıyısı mı var Bayburt?
Oğlum Bayburt Karadeniz, mal mısın sen?
Ya saçmalama ama. Bayburt Doğu Anadolu.
Oğlum Bayburt Karadeniz, <laughs> sen salak mısın? İyi misin?
Kıyısı var mı kardeşim? Bayburt'ta denize girebilir miyiz?
Kıyısı olmak zorunda mı?
Zorunda. Sen bir tane şehir söylesene bana, Ege ya da Akdeniz ama kıyısı yok.
Söylemem gerekmiyor ki, haritaları açarsın Karadeniz'dir Bayburt.
Söyle bir tane söyle diyeyim ki tam mı Karadeniz?
Lan Bayburt işte bir.
Nasıl Karadeniz abi? Kıyısı yok, kıyısı.
Kanka sen mal. Bayburt Karadeniz abi Bayburt.
Bayburt Karadeniz mi değil mi abi? Olmaz mı diyorsun? Bak abi diyor.
Abi ben Erzincanlıyım da Bayburt Karadeniz ya.
O zaman Erzincan da Karadeniz.
Yok hayır Bayburt.
<laughs> Erzincan da Karadeniz o zaman.
Ne alaka? Bayburt yukarıda değil mi? Yok Bayburt kanka yok.
Ya Sivas Erzincan.
Sivas ortada yok. Sivas olmaz.
Ya kardeşim bazı şeyleri kabul edeceksin ya.
Bayburt. Yok.
Ya hep böyle yapıyorsun. Vallahi yine buluştuğuma pişman ettim.
Oğlum abartma gel lan. Abi sinirlendi gitti çocuk ya. Erzincanlı da Bayburt'a Karadeniz değil diyor. Bak kendi suçlu gidiyor. Sen niye söylemedin abi Bayburt Karadenizli diye? Abi.
Pardon ya. Moda tarafına gideceğiz de biliyor musunuz? Yol. Ya oğlum 2 dakika oturma ya. Gideceğiz diyorum sana, 2 dakika oturma.
Ne yaptın? Oturdum yol soruyorum hanımefendiye.
Nasıldı? Kalk.
Oğlum salak mısın?
Bir kalk. Sabahtan beri gittiğimiz her yerde oturuyorsun, adam bekliyor.
Adres soruyorsun diye oturdum, ne yaptım lan?
Adam bekliyor. Oturma yeter artık ya.
Yanlış bir şey mi yaptım sizce?
Ya oğlum oturup duruyorsun, yürüyemiyoruz bile seninle ya.
Oğlum 2 dakika oturdum. Gelmiyorum bir yere, mal mısın ya?
Nasıl gidiyordum, özür dilerim ya. Yukarı. Teşekkürler. Gerizekalı ya. Bak saati sağa kola takmak kadınların yapacağı bir şeydir. Sana 50 kere dedim, kadınlar gibi saat takma.
Ne, kim demiş bunu? Kim diyor? Sağa taktım erkeğim.
Ya işte karısın sen, karı gibi takıyorsun saati.
Ben mi karıyım? Niye?
Abiye sor.
Ne soruyor? Abi sağ solu var mı saatin?
Abi saat, şu bir otur, bir otur, otur bir.
Şimdi ben erkeğim değil miyim abi?
Abi bak.
Takmayız. Yok, olur mu öyle estağfurullah ya.
Değil öyle diyor.
Abi saat bu bilinen bir şeydir. Saat sağ kola takılmaz.
Ya bilinen bir şey de.
Şimdi şunu söyleyeyim. Küpe de takılmaz ama takılıyor.
Küpe de sol kulağa takıyor. Erkekler takınca sol kulağa takar.
Takıyor. Saç uzatılmaz, uzatılıyor mesela. Kadınlar takılıyor.
He.
Yani
Ya yok ya, sağ kola.
Şimdi ne yani? Olmuyor mu?
Olmaz.
herkes özgür bir hür iradesi var. İnsan kendine ne yakışırsa onu yapar.
Ben hür iradeye inanmıyorum kardeşim. Sağ kola takmayacaksın.
Herkes kendine yakışanı yapar.
Tamam kardeşim. Bir daha öyle laflar da deme bana ama, tamam mı?
Sen karısın oğlum.
Bir daha adam değilsin seninle bir daha oturmam da konuşmam.
Karısın. Karısın sen. Ya yürü git ya. Gerizekalı. Saati takıyor sağ koluna gelmiş bize laf yapıyor ya. <laughs> Neyse abi kolay gelsin. Pardon. Burger var mıydı Kadıköy'de buralarda? Burger, burger.
Oğlum burger yemeyeceğiz, mal mısın?
Ne yiyeceğiz?
Lahmacun.
Ya saçmalama ya. Burger ne taraftaydı siz biliyor musunuz?
Burger yemeyeceğiz, yemeyeceğiz.
Ya oğlum burger yiyelim ne iş gidip şey mi?
Oğlum vallahi yemem.
Fast food ya ne güzel.
Fast food yemem ben. O yüzden çağırmadın mı beni?
Ne yiyeceksin? Ya adam gibi burger yiyelim işte ya.
Vallahi yemem burger, giderim.
Yo yo burger yiyeceğiz. Burger yiyelim ya.
Yemem, giderim. Vallahi giderim.
Siz tarif edin biz şey yaparız ya. <laughs> Tamam.
Oğlum burger yenmez.
Burger yiyeceğiz. Gel bu tarafa.
Yemeyeceğim.
Bu taraf.
Gideceğim mi burger'a gerçekten?
Burger'a gideceğiz zaten Enes.
Siktir git ya kendin ya ama.
Kusura bakmayın ya. Üf, ne mallarla uğraşıyoruz ya.
Bak şimdi sana bir tekerleme söyleyeceğim.
Söyle.
Sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Sarımsak değil ki.
Ne?
Sarımsak.
Sarımsak oğlum, sarımsak. Sen sarımsaklamasak da
Sarımsak. Sarımsaklasak da mı saklasak Mal mısın?
öyle bir şey yok.
<laughs> Sarımsak ne?
Sarımsakla o tekerleme öyle mi? Sarımsaklasak da mı sarımsak?
Doğrusu sarımsak.
Hayır, sarımsak lan.
O tekerleme. Ya Enes uzatma ya. Sarımsak diye şey mi var? Sarımsak onun doğrusu ya.
Oğlum Allah çarpsın sarımsak lan.
Ya bilmiyorum bilmiyorum. Sarımsak. Sen ne diyorsun? Sarımsak diyorsun.
Sarımsak olmalı ki yiyelim.
Sarımsak. Sarımsak olmalı ki.
Vallahi sarımsak.
Ya ben senin gibi adamla tartışmam. Bir şeyi kabul etmiyorsun.
Oğlum sarımsak değil mi doğrusu?
Sarımsak yok. Sarımsak mı sarımsak mı abi? Sarımsak. Ne oldu?
Sarımsak abi.
Ne oldu? İşte böyle. Ama bir daha senle ben bir şey tartışmam zaten.
Sarımsak değil mi? Lan gel oğlum.
İkilemede kalıyoruz. Sarımsak.
Abi yok, sarımsak bilmiyor ya. He, gitti çocuk.
Ellerini.
Oğlum vallahi yıkadım. Tuvalete gittim, yıkamayacağım mı?
Oğlum bir kere yıka şu ellerini ya. Bir kere ya şu alışkanlığı sana kazandıramadım.
Oğlum yemin ederim yıkadım.
Ya bırak git, ben şeyle buluşacağım yine.
Oğlum salak mısın lan? Oha. Nasıl anladı yıkamadığımı? Mal ya.
Niye çelme takıyorsun?
<laughs> Nasıl düşecek lan o?
Vallahi. Ne diyorsun oğlum ya?
Boş tartışmalar yaşıyoruz.
Yani bana da komik geldi şu an. O yüzden.
Evet.
Ya çünkü hani birden kalkın gitti ya, komik
Ve gidiyoruz,
Evet, evet.
geldi.
küsüyoruz falan insan.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya, kamera şakası mı?
Evet.
Evet, bakın arkadaşlar.
E nerede peki?
Şurada siyah ceketli var ya hemen önümüzde.
Aa, gör. <laughs> Eyvah, yakalandık.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Tepkisine bakıyoruz. Sen de çok güzel bir tepki verdin. Muhabbete katıldın, beni sen.
Yok, ben de şaşırdım.
Evet.
Arkadan gördüm.
<laughs>
Öyle tepki niye oldu? Dedim ben kendi kendime düşündüm.
Şey, sana ufak bir kamera şakası yaptık da. <laughs>
Gereksiz şeyler tartışıyoruz sonra kavga edip gidiyor.
Tartışıp aynen birbirimize küsüp gidiyoruz. Senin tepkini almış olduk. Çok da güzel bir tepki verdin. Muhabbete katıldın, şey yaptın.
Evet. Evet.
Aynen.
Ben bile şaşırdım. İki arkadaş birden.
<laughs>